Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. 2022 Şubat ayı kahve falı videosu çekeceğiz. Boğa burcu kahve falı videosu çekiyoruz. 2022 Şubat ayı Boğa burcu kahve falı videomuz bu videomuz. Her şeyin güzel olduğu, mutlu, huzurlu bir Şubat ayı diliyorum. Güzel enerjileri, mutlu, huzurlu ve rahat geçireceğimizi düşünerek Şubat ayının güzel enerjisini çekelim kendimize ki günlerimiz güzel geçsin, güzel bir Şubat ayı olsun, huzurlu bir Şubat ayı olsun, bol bereketli, bol kazançlı bir Şubat ayı olsun dileğiyle videomuza devam edelim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de <coughs> pardon, bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir arkadaşlar. Özel danışmanlık isteyenler Fincanın Sesi 11 Instagram hesabını bu videonun altına açıklamalar kısmına link olarak bırakacağım. Oradan tıklayarak mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde özel danışmanlık isteyen arkadaşlar Instagram hesabının linkini tıklayarak mesaj atabilirler. Şimdi güzel enerjiler, mutlu gülüşler ve bol bereketli bir Şubat ayı düşünerek o güzel enerjileri kendimize çekelim ve videomuza devam edelim. Bakalım Boğa burcu için neler söyleyeceğiz. Evet, suyu akıtalım. Boğa burcu için şöyle bir göz ucuyla baktım. Büyük bir rahatlama görüyorum. Evet, hemen Şubat ayı başında iyi bir rahatlama var. Büyük bir haber geliyor. Önce yoldan gelen birileri var arkadaşlar. Yoldan gelen birinden önce haber, sonra o kişi gelecek. Maddi anlamda üstelik bu haber gelecek arkadaşlar. Ve sonrasında çok büyük bir kuş çıkmış. Kuş uçmak üzere, havalanmak üzere kanatlarını açmış. Uçmak üzere olan kuşlar hani kanatlarını açar çırparlar ya havalanmadan önce. Aynı o şekilde çıkmış arkadaşlar. Çok büyük bir kuş geliyor. Güzel bir haber ve göz aydınlığı önünde, yani sizi sevindirecek, mutlu edecek, bayağı bir rahata kavuşturacak göz aydınlığı, yani mutlu haber geliyor. Bir anahtar gelişmesi görüyorum. Bir ev değişikliği, hani rahatsız olduğunuz bir evdeyseniz, kiradaysanız daha iyi olacağınız bir ev.
Ya da ev satmak istiyorsanız istediğiniz gibi bir satış, almak istiyorsanız istediğiniz gibi bir alış söz konusu olabilir. Temiz çıkmış. Yalnız bununla alakalı bir sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. Ya bulunduğunuz yerde rahatsız olabilirsiniz ya da maddi anlamda bazı aşabileceğinizi düşünmediğiniz sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ama temiz çıktığı için bunu hallediyorsunuz diyebilirim. 5 sayısı 3. 3 genelde falda çok çıkar arkadaşlar. 3 vakit derler ya. 5, 3 ve 5 arka arkaya çıkmış. 5'li 3'lü günlere dikkat edin diyebilirim. 5 çok fazla çıkmış arkadaşlar. Sanki 1, 2, 3, 4 tane var gibi. 3'te 1, 2, 3 tane var gibi. Üçlü günlere ve beşli günlere çok dikkat edin. 3, 13, 23, 5, 15, 25 gibi. Olumlu gelişmeler olacak. Çünkü temiz harfler çıkmış. Harf olarak temiz çıkmış arkadaşlar. Sıkıntınızla alakalı bir sıkıntı yaşayacaksınız. Hani bu iç sıkıntı olabilir. Biraz sizi zorlayacak bir durum olabilir. Bununla alakalı olumlu gelişmeler olacak. Ya da böyle bir sıkıntılı işle uğraşacaksanız, eğer sıkıntılı bir işe girecekseniz, işte size sıkıntı verecek bir durum gelişirse onu çözmek için ya da o sıkıntıyı aşmak için adım atacağınız günler beşli ve üçlü günler olabilir. Bu günlerde bu işleri çözebileceğiniz şansı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bundan kaynaklı da bu beşli üçlü sayılar çıkabilir. Bir A harfi var. Bakın burada yine 5 5 çıkmış arka arkaya. Beşli günlere çok dikkat edin. Ve A harfli olumlu ama olumlu gelişmeler olacak bunlar. Adım atarsanız dediğim gibi beşli günlerde adım atın. İç sıkıntınız Şubat ortasından sonra biraz sizi zorlayabilir. İç sıkıntısı olarak görüyorum burada. Hani kötü bir olay, kötü bir durumdan kaynaklı bir üzüntü ya da problem değil. Bir karamsarlık durumu ya da şöyle bir bezginlik olur ya, öyle bir hissiyat içerisine girebilirsiniz. Ama ara ara gelen haberler, yaşadığınız bazı pozitif gelişmeler diyeyim, bunları aydınlatacak. Zaten şöyle bir hafta ya da 1,5 hafta gibi bir süre içerisinde geçirebilirsiniz. Öyle sıkıntılı diyebilirim. Haberler var. Çok güzel haberler gelecek. Bir sürü kuş çıkmış arkadaşlar. Bu sıkıntılı olduğunuz dönemde gelen haberler sizi epeyce bir rahatlatacak gibi gözüküyor. Yani bayağı bir karamsarlık içinde olabilirsiniz. Yani başınız da ağrıyabilir. Baş ağrısı da çekebilirsiniz. Bu da size sıkıntı verebilir. Hani kolunuz da ağrıyabilir. Yani bu dediğim sizle alakalı bir sıkıntı. Tam bir fiziksel sıkıntı görmüyorum ama yani böyle bir hafif baş ağrısı çekebilirsiniz gibi geldi.
S harfi çıkmış. Telefon görüşmesi var S harfi ile alakalı. Ve bir yıldız çıkmış arkadaşlar. Bir şans, bir kısmet, bir fırsat karşınıza çıkacak. Şansınız yükseliyor da olabilir ya da bir gelişme olacak. Bu gelişmenin olmasıyla beraber şansınız yükselecek ya da şansınızın artacağı bir döneme giriş yapacaksınız. Şubat'ın son haftasının başlangıçlarında diyebilirim. Nazar var. Son haftaya dikkat. Bir yere gidiyorsunuz. Gittiğiniz yolda size nazar değecek arkadaşlar. Son hafta çok rahat ve temiz çıkmış. Ama şunu söyleyebilirim. Gideceğiniz bir yerde nazar enerjisini üzerinize çekeceksiniz ve bu da size biraz sıkıntı yapabilir. Bolca dua okun. Bir yerlere gidecekseniz bu Şubat'ın sonu direkt Şubat'ın sonudur demiyorum. Herhangi bir yere, Şubat başı, Şubat ortası, Şubat sonu da olabilir. Gideceğiniz yerlerden döndüğünüzde önce bir dua okuyun arkadaşlar. Kendinizi temizleyin ve öyle kendinizi rahatlatın. Çünkü enerjiniz nazarı çekecek kadar düşebilir sizi. Nazara maruz bırakacak kadar düşük bir enerjiye sahip olabilirsiniz. Şubat sonunda evet temiz çıkmış bir araba var. Araba meselesi, araba almayı mı düşünüyorsunuz? Araba çıkmış burada. Ya araba değişimi olabilir ya da bir araba almak da olabilir. Küçük bir kalp görüyorum arkadaşlar. Güzel bir kalp gelişmesi. Kalple alakalı bir gelişme, bir duygusal karşılaşma, yeni bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Bir kelebek durumu söz konusu çünkü böyle kelebeklerin uçuşması gibi bir durum söz konusu gözüküyor. Çok temiz bir kalp çıkmış arkadaşlar ve yanında kelebek var. Kelebek de mutluluktur. Yani hani kelebekler uçuştu diyorlar ya. Yeni bir karşılaşma, bekar boğalar için diyebilirim ki yeni bir karşılaşma söz konusu olabilir. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Her şeyin güzel olması dileğiyle aşkta, sevgide, huzurda, bol berekette inşallah güzellikleriyle sizi bulur derken tabak tertemiz oldu. Evet arkadaşlar, tertemiz bir tertemiz tabak, kalp diyecektim neredeyse. Bir probleminiz var. Temiz aslında. Şöyle söyleyeyim. Tabak temiz. Ama yaşanan bir problem var. Çok az bir zaman kalmış. Bayağı uzun zamandır uğraştığınız bir problem arkadaşlar. Bu uzamış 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 bir türlü halledememişsiniz. Onu hallediyorsunuz. Hatta ikili görüşmeler falan yapılıyor ya da bir kişiyle bir iki kişiyle oluşan sorun da olabilir. İnsanlarla alakalı bir problem de olabilir. Uzamış bir sorun da olabilir arkadaşlar bu. Bunu hallediyorsunuz. Hayatınızda bu bir sorunu bitiriyorsunuz, bir sorunu hallediyorsunuz diyebilirim.
Hatta bununla alakalı haberler gidiyor geliyor. Şöyle bir şey olabilir. Yani küs olduğunuz biri olabilir ve uzun vadede küstüğünüz biri olabilir. Birilerinin araya girmesi, çünkü haber birilerinden geliyor. Bir görüşme, bir barışma, artık bu küslüğün bitmesi noktasına getirebilir sizi arkadaşlar. Size gelecek bir şey daha var. Biri gibi gözüküyor burada. Yalnız şu anda önü kapalı, gelemiyor. Gelmek isteyen biri var ama gelemiyor arkadaşlar. Önü kapalı. Bu ayrıldığınız kişi de olabilir. Gönül ilişkisiyle alakalı. Hani niye gelmiyor falan diye düşündüğünüz bir insan varsa. Normal tanıdığınız bir insan da olabilir. Gelmek isteyip de önünde engel olup gelemeyen bir insan var arkadaşlar. Biri koşa koşa geliyor size. 3 sayısı çıkmış yine burada. Üçlü günlerde olabilir. Şubat'ın 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi koşa koşa gelen bir insan var arkadaşlar. Haber getiriyor size ama böyle sıkıntılı bir haber değil. Temiz bir haber geliyor. Hani balık tutarken olta atarsınız ya. Böyle bir şeyi atmışsınız, oltayı bekliyorsunuz. Bir fırsatınız var ve S, A harfi çıkmış. A harfi çok net, yanında S harfi var. S ve A harfli birinden bu fırsatla alakalı haber gelecek arkadaşlar. Ve bu konuda bayağı bir şanslı olacaksınız. Yani gelecek o haberle o şansı elde edip adım atıyorsunuz. Ondan sonra da artık gerisi neyse gerisi geliyor yani, neyse değil de gerisi geliyormuş gibi. Bir yol alıyorsunuz hatta sonrasında gelen olay, haber, elde edilen şansla uğraştığınız o şeyle alakalı yol almaya başlıyorsunuz. Yani ilerlemeye başlıyorsunuz. Kendinizi aşıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Bir aşma durumu, bir rahatlama, bir ferahlama durumu var. Çünkü önünüz apaydınlık. Kısa kısa haberler var. Birin biri olabilir. 1, 11, 21 gibi. Ve 7 çıkmış. 71 de olabilir. Yan yanalar. 7, 17, 27 gibi. O günlere de dikkat edin. Size haberler gelebilir. Haber bunlar arkadaşlar. Temiz haberler, öyle şey değil. Hane dışında bayağı bir olaylar oluyor. Onu söyleyeyim. İnsan bayağı bir olay çıkmış ama hane dışında kaynaklı. Bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bazı şeyler yapmanız gerekebilir. Hatta haber gelecek bununla alakalı. Ama hepsi hane dışıyla, dışarıda. İşiniz sürekli dışarıda olabilir. Dışarı gidiyor olabilirsiniz. Hane dışında Ve dışarı gidiyor derken uzakta olabilir ya da bir yerde oturup çalışan değil de sürekli hareket, mobilize bir iş, hareket halinde çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama olaylar hep dışarıda. Yani Şubat ayında birçok olay hane dışında gerçekleşecek de olabilir. Hane içinde bir hareketlenme ya da sizi zorlayacak, üzecek bir olay gibi gözükmüyor. Yaşanan durumlar böyle üzecek olaylar da değil aslında. Temiz ama hane dışı kaynaklı olacak hepsi ve hane içine yansımayan durumlar olacak. Bayağı gelişme yani o şeyler var burada. Bayağı bir şekil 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 çıkmış olaylar bunlar. Birileriyle alakalı hep böyle bir şeyler duyacaksınız olacak ya da uğraşacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.